Merhaba sevgili hanımlar, Seda'nın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için gül kurusu yazmama iki renk, iki sıradan oluşan çok güzel bir model çıkarttım hanımlar. Krem ip numaram Altın Başak üç yüz yetmiş beş numara, gül kurusu Altın Başak doksan beş numara, tığım yirmi numara. Modelim de çok kibar, güzel bir model oldu. Yapımı da çok kolay. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Modelin yapımına geçmeden kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Başlama yerinde ipimizi sabitledikten sonra tığımızın üzerine bir defa doluyoruz. Herhangi bir tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, iki, iki çıkıyorum. Trabzanımızı oluşturdum. bir, iki, üç tane zincir trabzanın etrafından kapatıyorum. Bir doladım. Aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. Önce bir, iki, iki ilmeklerimi çıktım. üç tane zincir trabzanın arasından sabitliyorum. Başlama kısmı bu şekilde oluyor hanımlar. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, bir doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından sabitliyorum. Önce bir, iki, iki ilmeklerimi çıktım. üç tane zincir trabzanın etrafından sabitliyorum. Bir doladım. Aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. Önce bir, iki, iki ilmeklerimi çıktım. üç tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, bir doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından sabitliyorum. bir, iki, iki ilmeklerimi çıktım. üç tane zincir trabzanın etrafından sabitliyorum.
Bir doladım. Aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. bir, iki, iki ilmeklerimi topladım. üç tane zincir. Son yaptığım trabzanın içinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, bir doladım. Üçüncü tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, iki, iki ilmeklerimi çıktım. üç tane zincir, trabzanın etrafından sabitliyorum. Bir doladım. Aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. Önce bir, iki, iki ilmeklerimi çıktım. üç tane zincir, trabzanın içinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, bir doladım. Üçüncü tığ battısından sabitliyorum. Önce bir, iki, iki çıktım. üç tane zincir, trabzanın etrafından sabitliyorum. Bir doladım. Aynı tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, iki ilmeklerimi topladım. üç tane zincir, trabzanın içinden sabitliyorum. beş tane zincir, bir doladım. Üçüncü tığ battısından kapatıyorum. bir, iki, iki ilmeklerimi çıktım. Alt trabzanı bu şekilde devam ediyor hanımlar. Gerçekten çok kolay. Hemen bitebilecek bir model. Üst kısmına geçiyorum. Başlama yerinde ipimizi sabitledikten sonra tığımızın üzerine iki defa doluyoruz. beş zincir ile yaptığımız trabzanın içinden kapatıp önce bir, iki, iki, iki olarak ilmeklerimizi topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir trabzanın etrafından kapatıyorum. iki doladım. Aynı yerden sabitliyorum. Önce bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. beş tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. iki doladım. bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. beş tane zincir trabzanın etrafından sabitliyorum. iki doladım. Aynı yerden kapattım. Önce bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Toplamda dört tane, üç tane trabzan, dört tane de kiprik yapıyoruz. iki defa doladım. Diğer zincirin içinden sabitliyorum. Önce bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. beş tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. iki doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. beş tane zincir trabzanın arasından kapattım. Kipriğimi oluşturdum. iki doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. dört tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Sonuncu trabzanımı yapıyorum. beş tane zincir kapattım. İki defa doluyorum. Diğer zincirin içinden sabitledim. bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. beş tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. iki doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. Kipriğimiz için beş tane zincir çekiyorum. Trabzanın içinden sabitliyorum. iki doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. beş tane zincir trabzanın içinden sabitliyorum. Sonuncu trabzanımı yapıyorum. beş tane zincir aradan sabitliyorum.
İki defa doladım. Diğer zincirin içinden kapatıyorum. bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. beş tane zincir aradan kapattım. iki doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. beş tane zincir trabzanın arasından sabitliyorum. Zincirimi aradan kapattım. Sonuncu trabzanımı yapıyorum. Evet hanımlar, gerçekten çok çıtır çıtır bir model oldu. Yapımı da çok kolay. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.